Tövbe edelim, tevhid edelim. Ey yarenler, tövbeden devam edelim. Allah Resulüne bir kadıncağız geldi. Dedi ki ya Resulallah, ben şu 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 günahları işledim. Bana had uygula. Cezamı ver. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, git ya kadın, tövbe et. Cenab-ı Mevla inşallah biiznillah affeder. Sonra kadın ısrar etti. Peygamber Efendimiz yine buyurdu. Git ya kadın, tövbe et. Sonra bir daha Peygamberimiz buyurdu. Git ya kadın, tövbe et. Sahabeler toplandı. Neyse, hülasayı kelam. Günahımız çoktur. Mücrimiz. Ama günahımız çoktur derken ne? Ey dervişler, ibadatı taatını yaparlar. Farzları, sünnetleri eda ederler. Dervişin günahı ne ola ki? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'de böyle buyuruyor Cenab-ı Mevla. Senin geçmiş gelecek günahlarını affettim. Ne ola ki Resul-i Zişan'ın günahı? Ne ola ki dervişanın günahı? Kendisi olmaya, sakın varlığı olmaya. Evet. Bizim yolumuzda aziz kardeşlerim, en büyük günah gafil olmaktır. Gafil olmaktır. Cenab-ı Hak'tan gafil olmaktan daha büyük bir günah yoktur. En büyük hayır, en büyük amel, en büyük cihat, en büyük zikir ve le zikrullahu ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnevun. En büyük zikir ise Allah ile birlikte olmaktır.
En büyük ibadet Allah ile birlikte olmaktır. Biz güzeller güzeli bir peygamberden öğrendik ki bir saatlik tefekkür, bir yıllık ibadet, 1000 yıllık ibadet, bir insanın ömür hayatına bedel imiş. Ne ola ki bir saatlik tefekkür, bir saatlik taakkul, bir saatlik tedebbür, ne ola ki bir saat? Kulun Allah ile bir saatini geçirmesi onun bütün ömründen hayırlıdır. Geçen vakitlerde hocalarımız tefsir yapar iken Abdullah İbni Abbas'ın radıyallahu anh işte an salatihim sahun diyor Cenab-ı Mevla, fi salatihim demiyor. An salatihim diyor. Fi deseydi namazın içindeki gafletten kimse o sorumluluğun altına giremezdi diye nakletti. Demek ki insan ibadet halinde de gaflette iyiymiş. Her ibadet yapan uyanık mı? İbadette gaflettendir. İbadet uyanıklıktan bir parça değildir. İbadet kulluktan bir parçadır. Hazreti İsa Efendimiz Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Mevla bize haber veriyor. Ey İsa diyor, sen mi söyledin? Sen mi söyledin teslisi? Sen mi ilahlık iddia ettin? Haşa ya Rabbi. Sen benim ne söylediğimi benden daha iyi bilensin. Ve benden sonra onların nasıl bir yol tuttuğunu benden daha iyi görensin. Gören sensin, bilen sensin. Ne söylediğimi de biliyorsun. Onlar senin kulların. Sen dilersen onları cezalandırırsın. Dilersen mağfiret edersin. Ey Kur'an'da. Demek ki peygamber bile kul ile Allah'ın arasına girmez. Giremez. Allah ile kul arasına girme meselesi var ya dervişlikte, böyle efendime söyleyip münkir kesimi görmeden, bilmeden Dervişlere hücum ederler. Kördürler, sağırdırlar. Allah ile aramıza girir. Peygamber dahi girmez. Şefaat, himmet Allah ile araya girmek değildir. Bunlar hayır duadır. İsticap makamına erişmiş dualardır. Himmet de bundan ibaret. Şefaat de bundan ibarettir. Makamı Mahmud'a erişmiş bir peygamber, o peygamberin salihlerinin isticap makamına erişmiş dualarından ibarettir. Allah ile bir halimiz var bizim Cenab-ı Mevla ile. Ve nahnu akrebu. Bize yakın, bize bizden yakın. Allah ile bir sohbetimiz var Cenab-ı Mevla ile. Bir kurbiyetimiz, bir yakınlığımız var Cenab-ı Mevla ile. Ama gördükçe, ama işittikçe, ama uyandıkça, nasıl uyanacağız? Tövbe edeceğiz. Tövbe etmek nedir? Tövbe etmek helalleşmektir aziz kardeşlerim. Helalleşmek. Kendin ile helalleşmektir.
Selber zu.